Ben bir öğretmenim. Öğretmen olmak, bilgi ve sevgi dolu bir yolculuğa çıkmak demektir. Öğretmenler, öğrencilere yeni şeyler öğretir, onların merakını besler ve potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olurlar. Onlar, sınıf içinde bir rehber ve dost olarak öğrencilerine yol gösterirler. Öğretmen olmak istiyorsan, sabırlı olmalı ve öğrencilerle empati kurabilmelisin.
Ben bir polisim. Polis olmak, insanların güvenliğini sağlamak ve toplumda düzeni korumak için cesurca çalışmayı gerektirir. Polisler, suçları önlemek, suçluları yakalamak ve insanlara yardım etmek için görev yaparlar. Onlar her zaman halkın güvenliği için çalışır ve insanların güvende hissetmelerini sağlarlar. Polis olmak istiyorsan dürüst, adil ve cesur olmalısın. Ben bir itfaiyeciyim. İtfaiyeci olmak, yangınları söndürmek ve insanların güvenliğini sağlamak için cesurca çalışmayı gerektirir. İtfaiyeciler, yangın söndürme araçlarını kullanarak yangınları kontrol altına alırlar ve insanları güvende tutarlar. Onlar, yangın alarmı çaldığında hızla olay yerine gitmek ve tehlikeli durumları yönetmek için eğitilirler. İtfaiyeci olmak istiyorsan cesur olmalı ve insanlara yardım etmeyi sevmelisin. Ben bir taksiciyim. Taksici olmak, insanların güvenli bir şekilde istedikleri yere gitmelerine yardımcı olan şoförlerdir. Taksiciler, trafik kurallarına uyarak müşterilerini istedikleri noktaya götürürler. Onlar, şehri tanır, yolları bilir ve müşterilere hızlı ve güvenli bir yolculuk sunarlar. Taksici olmak istiyorsan sabırlı olmalı, iyi bir sürücü olmalı ve insanlarla iletişim kurmayı sevmelisin. Ben bir astronotum. Astronot olmak, uzaya seyahat etmek ve yıldızlar arasında keşfe çıkmak demektir. Astronotlar uzay gemilerinde dünya dışındaki gezegenleri ve uzayı araştırırlar. Onlar bilimin sınırlarını genişletir ve insanlığın gelecekteki keşiflerine kapı açarlar. Astronot olmak istiyorsan hayal gücünü ve merakını kullanarak bilim ve matematik konularında çalışmalısın. Ben bir aşçıyım. Aşçı olmak, yemek pişirmeyi seven ve lezzetli yemekler hazırlamayı isteyen kişiler için harika bir meslektir. Aşçılar, farklı malzemeleri kullanarak yaratıcı tarifler geliştirir ve insanları mutlu etmek için lezzetli yemekler hazırlarlar. Onlar, mutfakta çalışırken birçok farklı teknik ve beceri öğrenirler ve her gün yeni şeyler keşfederler. Aşçı olmak istiyorsan, önce basit tariflerle başlayarak yavaş yavaş mutfakta deneyim kazanabilirsin.
Ben bir bankacıyım. Bankacı olmak, parayla ilgili işlerle uğraşmayı seven ve insanlara finansal konularda yardımcı olmayı isteyen kişiler için önemli bir meslektir. Bankacılar, insanların paralarını güvenli bir şekilde saklar, kredi verir ve yatırım önerilerinde bulunurlar. Onlar hesaplarını yönetmek için matematik becerilerini kullanır ve müşterilerle iyi iletişim kurarlar. Bankacı olmak istiyorsan para ve hesaplar hakkında bilgi edinmek için kitaplar okuyabilir ve ekonomiyle ilgili derslere katılabilirsin. Ben bir berberim. Berber olmak, insanların saçını kesmek, şekillendirmek ve bakımını yapmak demektir. Berberler, müşterilerine güzel ve düzenli görünmeleri için yardımcı olurlar ve onların gülümsemesini sağlarlar. Makas, tıraş makinesi ve tarak gibi araçlar kullanarak yaratıcı saç kesimi ve tarzlarını oluştururlar. Berber olmak istiyorsan, el becerilerini geliştirebilir ve insanlarla iletişim kurmayı öğrenebilirsin. Ben bir gemi kaptanıyım. Gemi kaptanı olmak, büyük denizlerde yolculuk yapmak ve gemileri yönetmek demektir. Gemi kaptanları denizde seyir halindeyken geminin rotasını belirler ve mürettebatı yönlendirirler. Onlar, gemilerin güvenli bir şekilde limana ulaşmasını sağlar ve denizcilik kurallarına uygun hareket ederler. Gemi kaptanı olmak istiyorsan denizcilik hakkında bilgi edinmeli ve liderlik yeteneklerini geliştirmelisin. Ben bir kasabım. Kasap olmak, etleri doğru şekilde kesmek ve hazırlamak için özel eğitim almış kişilerdir. Kasaplar, çeşitli hayvanların etlerini keser, doğrar ve satışa sunarlar. Onlar, insanların et ihtiyaçlarını karşılamak için marketlerde veya kasap dükkanlarında çalışırlar. Kasap olmak istiyorsan, hijyen kurallarına dikkat etmeli ve etlerin doğru şekilde işlenmesini öğrenmelisin.
Ben bir mimarım. Mimar olmak, evler, okullar ve diğer yapıları tasarlayan ve planlayan yaratıcı kişilerdir. Mimarlar, insanların yaşamak, çalışmak veya eğlenmek için kullanacakları güzel ve fonksiyonel mekanlar yaratırlar. Onlar, çizim yaparlar, modeller oluştururlar ve yapıların nasıl görüneceğini hayal ederler. Mimar olmak istiyorsan, hayal gücünü kullanmalı ve matematik ve sanat becerilerini geliştirmelisin. Ben bir araba tamircisiyim. Araba tamircisi, araçların motorlarını, lastiklerini ve diğer parçalarını tamir eden uzman bir kişidir. Araçların iç mekanizmasını anlamak ve sorunları çözmekle ilgilidir. Bu meslek, el becerisi ve teknik bilgi gerektirir. Araba tamircisi, güvenli sürüş için araçların düzenli bakımını yapar ve araçların çalışma prensiplerini öğrenir.
Ben bir doktorum. Doktor olmak, insanların sağlığına yardımcı olmayı ve onların iyileşmesine destek olmayı gerektirir. Doktorlar, hastaların sağlık sorunlarını dinler, muayene eder ve tedavi ederler. Onlar, hastaları rahatlatmak ve onların iyileşmelerine yardımcı olmak için çeşitli ilaçlar ve tedavi yöntemleri kullanırlar. Doktor olmak istiyorsan, bilimsel konulara ilgi duymalı, insanlara yardım etmeyi sevmeli ve sabırlı olmalısın.
Ben bir garsonum. Garson olmak, insanlara restoranlarda ve kafelerde hizmet vermek demektir. Garsonlar, misafirleri karşılar, sipariş alır ve yemeklerini servis ederler. Onlar, güler yüzlü ve yardımsever bir şekilde çalışarak müşterilerin keyifli vakit geçirmesini sağlarlar. Garson olmak istiyorsan, iletişim becerilerini geliştirebilir ve insanlara hizmet etmeyi sevebilirsin.
Ben bir hakimim. Hakim olmak, adil ve doğru kararlar vererek toplumun düzenini korumayı amaçlayan bir meslektir. Hakimler mahkemelerde davaları dinler ve kanunlara göre adaleti sağlarlar. Onlar, bilge ve objektif bir şekilde duruşma sürecini yönetirler. Hakim olmak istiyorsan, hukuk ve adalet konularına ilgi duyabilir ve dürüstlük ile adalet kavramlarını öğrenebilirsin.
Ben bir inşaat işçisiyim. İnşaat işçisi olmak, binaların yapımında çalışarak şehirlerimizi daha güzel hale getirmek demektir. İnşaat işçileri, temel kazma, duvar örme ve yapı malzemelerini taşıma gibi görevleri üstlenirler. Onlar, bir ekip olarak çalışarak büyük ve güvenli yapılar inşa ederler. İnşaat işçisi olmak istiyorsan, fiziksel güce sahip olabilir ve işbirliği yapmayı sevebilirsin. Ben bir mühendisim. Mühendis olmak, sorunları çözmek ve yeni şeyler yapmak için bilim ve matematik bilgisini kullanan kişilerdir. Mühendisler, köprüler, binalar, arabalar ve daha birçok şeyin tasarımı ve yapımında çalışırlar. Onlar, hayal gücünü kullanarak teknolojiyi geliştirir ve insanların yaşamlarını kolaylaştıran çözümler bulurlar. Mühendis olmak istiyorsan meraklı olmalı ve sürekli olarak öğrenmeye açık olmalısın.
Ben bir sporcuyum. Sporcu olmak, sağlıklı yaşamı teşvik etmek ve yeteneklerini en üst düzeye çıkarmak için spor yapmayı sevenler için harika bir meslektir. Sporcular antrenman yaparlar, disiplinli bir şekilde çalışırlar ve hedeflerine ulaşmak için azimle çaba gösterirler. Onlar sahada, sahilde veya pistte en iyi performanslarını sergileyerek hayranlık uyandırırlar. Sporcu olmak istiyorsan düzenli egzersiz yapmalı, sağlıklı beslenmeli ve takım çalışmasına uyum sağlamalısın.
Ben bir temizlik görevlisiyim. Temizlik görevlisi olmak, okulları, hastaneleri ve diğer yerleri temiz ve düzenli tutan önemli bir meslektir. Temizlik görevlileri yerleri süpürür, toplar ve silerler, böylece herkes temiz bir ortamda çalışabilir. Onlar, çalışkanlıkla ve dikkatle çalışarak çevreyi temiz tutarlar ve insanların sağlığını korurlar. Temizlik görevlisi olmak istiyorsan, işini severek yapmalı ve titizlikle çalışmalısın. Ben bir terziyim. Terzi olmak, renkli kumaşlarla hayal gücünü kullanarak elbiseler ve kostümler tasarlamak demektir. Terziler, insanların ölçülerini alır ve onların isteklerine uygun giysiler dikerler. Onlar, iğne ile iplikle kumaşları bir araya getirir ve harika el işleri yaparlar. Terzi olmak istiyorsan el becerilerini geliştirebilir ve farklı kumaşlarla denemeler yapabilirsin. Ben bir çiftçiyim. Çiftçi olmak, doğanın bir parçası olmayı ve toprakla çalışmayı seven kişiler için harika bir meslektir. Çiftçiler, tarlalarında sebze, meyve veya tahıl yetiştirerek insanların sağlıklı beslenmelerine katkıda bulunurlar. Onlar, sabahın erken saatlerinde çalışarak toprağı sürer, ekim yapar ve hasat ederler. Çiftçi olmak istiyorsan doğayı sevmeli ve bitkilerle ilgili bilgi edinmek için meraklı olmalısın.
Ben bir şarkıcıyım. Şarkıcı olmak, insanları eğlendirmek ve duygularını ifade etmek için müzik yapmayı sevenler için harika bir meslektir. Şarkıcılar, güzel melodiler söyler ve insanların kalplerine dokunurlar. Onlar, sahnede performans sergiler ve dinleyicilere mutluluk ve coşku getirirler. Şarkıcı olmak istiyorsan, şarkı söylemeyi sevmeli, yeteneklerini geliştirmeli ve hayal gücünü kullanmalısın.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.